Yukarıda verilen ifadelerden hangilerinde çokluklar arasında ters orantı vardır? Neydi ters orantı? Biri artarken diğeri azalacaktı. Birinciye bakalım. Satın alınan sakız miktarı ödenen tutar. Şimdi daha çok sakız alırsanız ödeyeceğiniz para da artar. Sakız sayısı artarsa para da artar. Buradaki ifade doğru orantı. iki. Musluk sayısıyla havuzun tamamen dolma süresi. Şimdi bir musluk bir saatte doldurursa iki musluk yaparsak yarım saatte her ikisi doldurur. Yani musluk sayısını arttırırsak süre azalır. Burada bir ters orantı var. üç. Belirli bir sürede bir aracın hızıyla aldığı yol miktarı. Mesela bir saatte on, on ile basarsa on gider, yirmi ile basarsa yirmi gider. Ne kadar hızlı giderse o kadar fazla yol gider. Yani hızını arttırırsa daha çok gider. Doğru orantı vardır. Neymiş? Sadece ikinci ifademiz ters orantıymış. Cevabımız B şıkkı. A sayısı aşağıda verilen eşitlerin hangisinde D sayısı ile ters orantılıdır diyor. Ters orantı ne olacaktı? Biri artarken diğeri azalacaktı. A şıkkındaki ifadeye bakalım. A ile D'nin çarpımı beş kere yirmidir. Biz burada değerler vererek karşılaştırma yapacağız. Bakın mesela A'ya ben bir dersem D ne olur? Burada, bu arada beş kere yirmi yüzdür değil mi? Sonucun yüz olması için D'nin yüz olması gerekir. Eğer ben A'yı iki yaparsam sonucun yüz çıkması için D'nin elli olması gerekir değil mi? Bakın ben A'yı her arttırdığımda D ona göre azalıyor. Yani biri artarken biri azalıyor. A şıkkımızdaki ifade ters orantı oluyor. A'da direkt cevabı bulduk. B'ye gelirsek benzer bir kural yaparsak bakın ne diyor? A bölü beş, D bölü yirmi. Birbirinden bağımsızlar, biri karşıda. Mesela ben burada A'ya on desem onu beşe böl. Oran sabiti iki olsa ben D'ye nedir? kırk derim değil mi? kırk bölü yirmi ikidir. Aynı şekilde ben A'yı yine başka bir orantı sabiti kurmak için ben A'ya yirmi desem yirmi bölü beş orantı sabiti kaça döner? dörde. O zaman ben sonucun dört çıkması için D'ye kaç demem gerekir? seksen bölü yirmi demem gerekir ki dört olsun. Bakın A on iken D kırk olmuştu. A'yı arttırdım. D de arttı. Yani burada doğru orantı çıktı. C'yi de aynı şekilde yapalım. Ya zaten A'da cevap bulmuştuk ama ben siz daha iyi göresiniz diye yapıyorum. A, A bölü D eşittir bir bölü dört. Burada bir oran var aslında bakın. Ben A'ya bir desem buradaki bir bölü dört oranından D ne olacak? bir bölü dört değil mi? Hatta şu tarafa yazayım. bir bölü dört olacak. Değiştirsem ben A'ya iki desem oran bozulmaması için dört katı ne olacak? sekiz. D de sekize çıkacak. A'ya üç desem D on iki olmak zorunda oran bozulmasında. Yani ben A'ya her arttırdığımda D de artıyor. Yine burada da doğru orantı görüyoruz. Aynı şekilde D şıkkına geldiğimizde buradan da D eşittir dört çarpı A'ya. Burada zaten direkt görebiliyorsunuz. Ben şimdi A'ya bir desem dört kere bir dört. A'ya iki desem dört kere iki sekiz. Bakın her A'yı arttırdığımda D de artıyor. Bu da doğru orantı.
İki tepsi kurabiye için her bir tepside eşit olmak üzere toplam altı yumurta kullanılmıştır. Buna göre kurabiyenin tepsi miktarı ile kullanılan yumurta sayı arasındaki ilişkinin orantı sabiti. Bakın oran sabitlerini bulurken verilen ifade sırayla söylenir. Bakın neyi soruyor bize? Kurabiye tepsisinin yumurta sayısına oranını soruyor. Burada verilen değerleri yazarsan cevap çıkacak. Neydi? İki tepsiye altı tane yumurta kullanılıyormuş. Bunu da sadeleştirirsek her ikisini ikiye bölün, cevap bir bölü üç çıkacak. Yani B şıkkı doğru cevap. yüz yirmi gram yaş incir kurutulduğunda kütlesi doksan altı gram oluyor. Yani yaş incirimiz yüz yirmi, kurutulduğunda, kuru diyelim, kurutulduğunda doksan altı oluyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Hangisi doğrudur? A şıkkı iki çokluk birbiriyle ters orantılıdır. Şimdi siz yaş incir miktarını arttırırsanız kuru incir miktarı azalır mı? Azalmaz. Mesela bir ton yaş incir olursa kuru miktarda tabii ki artacaktır doğal olarak. Bunlar arasında doğru orantı var. Ters değil. A şıkkı yanlış. B. yüz gram yaş incir kurutulduğunda kütlesi seksen olur. Bu orana göre kurarsak bakın yüz yirmiye doksan altı oluyorsa yüze kaç olur diyeceğiz. seksen çıkarsa doğrudur. Bakalım hemen. Çapraz çarpıyorum. Çarparsak yüz yirmi çarpı x eşittir yüz çarpı doksan altı. Burada sadeleştirme yapabilirsiniz. Bir sıfır bir sıfırı götürür. Hatta doksan altı on ikiye bölünüyor. Evet, sekiz olması gerekiyor. Evet, sekiz kere var. O zaman bölersem ne kalacak? Bu tarafta sadece x, bu tarafta on çarpı sekiz kalacak. Hatta bölelim isterseniz aklınızda kalmasın. sekiz, sekiz kere iki on altı elde var bir, sekiz kere bir sekiz, bir ekle dokuz, doksan altı çıktı. Bakın buradan da on kere sekiz eşittir seksen çıktı. Evet, denklemimizden, oranımızdan çözdük. Cevabı seksen bulduk. B şıkkımız doğruymuş. Yerinde bir kontrol edelim. C şıkkı diyor ki yüz gram kuru incir elde etmek için yüz elli gram yaş. Yine bunu da benzer bir oran kurarak yapabilirsiniz. Ne diyeceğiz? yüz yirmiye doksan altı düşüyorsa yüz gram kuruya ne kadar yaş düşer? Ters dikkat edin. Bu yüzü bu tarafa yazmayın sakın. Çapraz çarpacağız. Çarparsak yüz yirmi çarpı yüz eşittir doksan altı çarpı x ki buradan cevabın yüz elli çıkma ihtimali çok düşük. Çünkü bölünmüyor. Biraz bir sıkıntı var burada. Ne yapacağız? Burasını çarparsak on iki bin yapıyor. on iki bini doksan altıya bölersek ki yüz elli olma ihtimali yok. Yanlış. C, D'ye bakalım. İki çokluğa ait orantı sabiti üç bölü dörttür diyor. Onu da birlikte bulalım hemen orantı sabitini. Yaş bölü kuru yapacağız, tamam mı? Neydi? Küçük olan üstü alacağız. Kuruyu üstü aldığımız varsayalım. doksan altı bölü yüz yirmi mi? Sadeleştirirsek her ikisi de on ikiye bölünür demiştik. doksan altıyı on ikiye böl. sekiz. yüz yirmi on ikiye böl. Direkt on çıkar. Bunu da bir daha ikiye böl. sekizi ikiye böl. dört. on ikiye böl. Orantı sabiti dört bölü beşmiş. üç bölü dört değil. Bu da yanlış.
Kamptaki öğrenci sayısına göre yiyeceğin yetme süresini vermiş. Yukarıdaki verilen tabloya göre kare, üçgen ve yıldızın toplamı kaçtır? İlk olarak burada ters mi doğru mu orantı var ona karar vereceğiz. Eğer kamptaki öğrenci sayısını arttırırsanız o yemek bize daha az yetecektir. Daha çok kişi olduğu için. Yani öğrenci sayısını arttırırsak yemek daha az yeter. Burada ters bir ilişki var. Ters orantı var diyoruz. Ters orantıda ne yapıyorduk? Bunları birbiriyle çarpıyorduk. İsterseniz orantı sabitini bulmak için otuz altı çarpı yirmi dört, otuz altı öğrenciye yirmi dört gün yettiğine göre otuz altı çarpı yirmi dört yaparsınız. Çarpalım. otuz altı kere yirmi dört, dört, elde var iki, on iki, on dört, on iki elde var bir, altı, yedi, yetmiş iki. Toplarız dört, altı, sekiz. Yani sekiz yüz altmış dört birim yemek varmış dersiniz. sekiz yüz altmış dört düzelteyim. sekiz yüz altmış dört. Matematiksel olarak düşünürsen orantı sabitimiz sekiz yüz altmış dört. Normal günlük hayattan düşünürseniz demek ki sekiz yüz altmış dört tane yemek varmış. Bunları otuz altı kişiye bölersek yirmi dört gün onlara yetecekmiş. Tamam, fakat biz soruyu böyle büyük sayılarla çözmeyeceğiz. Daha pratik olması açısından bakın. Birinci gün neydi? otuz altı çarpı yirmi dört. İkinci gruptaki on sekiz çarpı yıldıza eşit değil mi? Buradan işlem yaparsanız otuz sekizi otuz altıya bölün iki. Buradan da iki kere yirmi dört yaparsanız kırk sekiz eşittir yıldız. Yıldızı kırk sekiz bulursunuz. Normalde sekiz yüz altmış dördü on sekize bölüp hikaye çok uzuyor. Hiç gerek yok. İkincisi otuz altı çarpı yirmi dört eşittir kare çarpı yetmiş iki mi? Yine sadeleşme otuz altı yetmiş ikiye böl iki. Yani yirmi dört eşittir iki tane kare ikiye böl kare eşittir on iki yapar. İkinci durum cepte. Üçüncü durumda yine aynı şekilde otuz altı çarpı yirmi dört eşittir altı çarpı üçgen. Yine sadeleştir altıyı otuz altıya böl. Burada altı kaldı. Buradan da üçgenimiz yirmi dört kere altıdır. Üçgen eşittir yüz yirmi oradan, yirmi dört oradan yüz kırk dört yaptı. Bu da tamam. Yapacağım son işlem bunların toplamı bulmak. Yıldızı kırk sekiz, kareyi on iki, üçgeni de yüz kırk dört bulmuştuk. Toplayalım. yüz kırk dört, kırk sekiz ve kaç demiştik? on iki. Toplayalım. sekiz, iki, on, on dört. Elde var bir. dört, dört, sekiz, bir ekle dokuz, bir de burada on. Yine elde bir. Buraya topla iki. iki yüz dört D şıkkı doğru cevap oluyor. İşçilerin zam öncesi ve zam sonrası maaşları verilmiş. Bu iş yerinde tüm işçilere aynı oranda zam yapılmıştır diyor. Buna göre başlangıçtaki maaş ile yapılan zam arasındaki ilişkiye ait orantı sabiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın başlangıçtaki maaşı dört bin iken dört bin dört yüz olmuş. Yani birinci işçi için düşünürseniz dört bin iken ne kadar artmış? dört yüz artmış. Bakın artış miktarı dört yüz, eski maaş dört bin diyebilirsiniz. Büyük, genelde büyüğü alta yazıyoruz. Buradan sadeleştirirsek sıfır sıfır iki tane gider. dört bölü kırk kalır. Buradan da cevap bir bölü on olur. Demek ki bir bölü on oranında arttırılmış. Cevap C şıkkı.
Fakat hemen geçmeyelim. Diğerlerini de kontrol edelim. Bakın üç bin iken üç yüz artmış. üç yüzde üç bin. Buna yine iki sıfır gider. üç bölü otuz kalır. Yine bu da bir bölü ondur. İspatlamış olduk. Buna bakalım. iki bin dört yüzde ne kadar artmış? altı yüz kırk olması için kırk art dört yüz mü? Bakalım. Ne kadar arttığını bulalım. Bu biraz sayıları tam değil. Çıkarırsak sıfır, dört, iki yüz kırk artmış. Bakın. O zaman burada da oran kurarsak iki yüz kırk, iki bin dört yüz iken iki yüz kırk artmış. Yine sıfır gider. yirmi dört bölü iki yüz kırk kalır. Bunu da bölersem yine bir bölü on kalır. Bakın hepsinde cevap bir bölü on çıktı. Sadece birini yapsanız da yeterliydi. Cevap C şıkkı. Doğru orantılı iki çokluk arasındaki ilişkiyi gösteren tablo yukarıda verilmiştir. Buna göre bu iki çokluğa ait oran sabiti nedir? Gün sayısı bölü alınan alan yapacağız. Boyanan alan yapacağız. Birinci günde nedir? Gün bir ise boyanan alan yüz elli ise bir bölü yüz elli. İkinci gün iki bölü üç yüz. ikiye böl bir bölü yüz elli. Aynı şekilde devam edersiniz. Hepsinde bir bölü yüz elli çıkacak. Cevabımız C şıkkı.